Bugün sizlerle birlikte yeni çıkan reklamlarda gördüğünüz oyunlardan birini yapıyoruz. Şimdi yok. Bakalım. Ee, altın kullan. Altın kullanacağız arkadaşlar. Şimdi elmas altına dönüşüm neymiş? Hmm. yüz altın daha lazım. Elmaslarını altına dönüştür. Eksiği tamamla. Evet. Şimdi başlıyoruz. Ha, orta çalışma, hafif çalışma. Şimdi bugün de bu kadar oluyor ama bugün de bayağı tamam. Evet, spora başlıyoruz. Şimdi spora başlayacağım. Evet. Siz de hazır olun. Yapacağız.
Sırt, omuz ve kol kaslarımızı ısıtma zamanı. Bacaklarımız hafif açık, bedenimiz sabit olsun. Süre boyunca bu şekilde kollarımızı önden arkaya çevirelim.
Hep birlikte yapıyoruz. <coughs> Lütfen hep birlikte yapalım.
Burada adam var. Burada adam var.
Five, four, three, two, one.
Burada adam var.
Siz biz benimle beraber yapalım.
Şöyle güzelce bir açılalım, rahatlayalım ve ısınalım. Bedenimiz sabitken başımızı bir sağa bir sola yavaşça yatıralım. Çok zorlamadan süre boyunca tekrar edelim.
Oha ne çok mermi bitti ya. elli dokuz mermi ya.
Bir
Ben
Şimdi bacak kaslarımızı güçlendirirken dengemizi de geliştirelim. Yüksek bir nesneden destek alarak bu hareketi yapalım. Öndeki bacak hafif bükük, arkadaki düz olacak.
Abi.
Kafam
<laughs>
Benim dört kasa varmış.
Five, four, three, two, one.
Oyun tadında bir denge egzersizi yapalım mı?
Olur.
Kendini bir karenin içinde hayal et. Tek ayağının üzerinde sırayla dört köşeye dokun. Sıçra, eğil, dokun, sıçra, eğil, dokun.
Çakalım bir beşlik.
Haydi biraz güçlenelim ve dengemizi geliştirelim.
Hmm, şeyin olmuyor.
Olduğumuz yerde hafif zıplayarak hem kollarımızı hem de bacaklarımızı aynı anda açıp kapatıyoruz bu tempo ile.
Tek kaldım arkadaşlar. Kardeşim hoş geldin, yapabilir misin? Orada video çekiyorum. Kardeşim orada video çekiyorum ya.
Hayır. Ben de burada yapıyorum.
Ama orada şimdi orada buraya mı gelir ya? Neyse arkadaşlar oradan kurtuldum. Ben
Five, four, three, two, one.
Bakalım bu güç hareketini yaparken dengede durabilecek miyiz? Bacaklar açık, bu pozisyonda duruyoruz. Sağ elimizi sol omzumuza değdirip bırakalım. Sonra sol elle yapalım. Spor yaparken sakatlanmamak için esneklik önemli. Hadi biraz esnetelim. Bir bacağımızı öne doğru uzatıp ayak ucuna doğru uzanalım. Bu şekilde kapanabildiğimiz kadar eğilip bekleyelim.
Five, four, three, two, one.
Şimdi kedi gibi esneme zamanı. Dizlerinin ve ellerinin üzerindeyken kalçanı geriye, kollarını öne doğru uzat ve böylece bekle.
arkadaşlar, gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar.
Sekiz sekizde enerji.
Abi o
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ee, bir şey yükleniyor ama bilmiyorum.
Abi Allah.
Ee, siz de bu uygulamayı yükleyebilirsiniz. Bu uygulama çok ama çok iyi. Şu an kendimi o kadar güçlü hissediyorum ki.
Bay bay arkadaşlar.
Uh.
Arkadaşlar hoşçakalın ve bay bay.
Oh.
Sizi seviyorum.
Kendimi çok güçlü hissediyorum şu an. Arkadaşlar siz de bu uygulamayı yükleyerek kendinizi geliştirebilirsiniz. Matematik, hayat bilgisi, Türkçe. Her, her ders var burada. Oyunlar, müzik. Sanırım, sanırım matematik de var. Müzik olduğunu bilmiyorum. Müzik var mı bilmiyorum ama neyse. Evet arkadaşlar, bu uygulamayı yükleyerek kendinizi geliştirebilirsiniz. Görüşürüz. Öptüm. Bu videonun ikincisini gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayınız ve yorum ya ve yorum yapınız. Hadi öptüm.